Olmadı.
Uy. Olmadı.
O da olmadı.
Evet arkadaşlar, Türkiye Karadağ milli maçını seyredeceğiz. Babamla birlikte maça tepki vereceğiz. Hepinize keyifli seyirler.
Samsun'da Türkiye Karadağ maçı başlıyor. Tribünlerde on binler, ekranların başında milyonlar, başarılar çocuklar.
Montenegro.
Hakan kaptı topu.
At Arda'ya. Çok iyi top.
Abdülkerim savunma arkasına doğru geçmedi. Barış Alper orada, top yine bizde.
Ne yapıyorsun?
Sert bir şut, kaleci Nikic.
Ne yapıyorsun dedim ama bomba gönderdi.
Nereye vurdu? Kim vurdu onu?
Hakan Çalhanoğlu.
Kaptan Hakan Çalhanoğlu. Vincenzo Montella görüntüde. Yere tek top, ceza sahası.
Hadi lan. Hadi lan.
Bir şut tehlike gelmedi.
Hadi be.
Yunus Akgün vuramadı orada.
Orada çok kalabalıklaşıyorlar.
Melih fazla önde.
Ne oldu? Offside.
Bu arada ben de o destek yerden ceza sahası içi Arda.
Lan be.
Abi o nasıl?
Arda kontrol edemedi. Yine Jovetic'e yüksek bir top.
Abi çok ileride çok boş kalıyorlar ya.
Jovetic. Merih kapattı onu. Jovetic yeniden döndü Mert'e. Mert, Hakan Çalhanoğlu baktı içeriye. Yaptı ortayı Ferdi. Ferdi yükseldi, geriden geldi.
Çok iyi kale.
Ama
Çok yüksek top.
Ferdi için çok yüksek.
Yok yok yok, herkes için yüksek.
Herkes için yüksek oğlum, ne Ferdi'si ya. Top nereden gitti?
Taç.
Alfita ver ortaya Arda'ya.
Yunus Akgün.
Terse terse bomboş adam. Çok iyi top.
Geri yere. Boş adama. Kalabalık yerde Orkun.
Kendin oğlum kendin şut at şut at.
Barış'tan koştu.
Şut at. Ya
Orkun.
Ya Orkun aynı şeye pas atar gibi hani şeye,
Allah'ını seversen.
Defans
kaleciye şey atıyorsun ya.
22 metre.
Çok eksik yakaladık. Geçiş hücumunda
<laughs>
Orada da pas vermiyor.
Vallahi billahi.
22 metreden ayak.
geldi. Yunus bomboş.
Çok iyi top.
Baktı ona.
Hadi oğlum.
Yunus çekti.
Kaleye git lan.
Baktı kaleye. Arkada boşluk.
Ya çok geriye
Abi ya.
Yunus çevirdi arkaya.
düştü.
Arda kontrolü yerleşti savunma Karadağ savunması.
Ya kalenin içine kadar bıcırık adamsın ya. Uçar girersin ya.
Arda Güler gitti üstüne rakibinin. Arda çekti. Bir daha yatırdı.
Çok iyi.
Çevirdi.
Uy sen nasıl boş kale.
İkinci pozisyon Barış.
Uy.
Üçüncü pozisyon kaleci.
Uy. Ulan boş kaleye atamadı lan.
Dışında faul kararı var. Kerem Aktürkoğlu çıkamadı. Şimdi vuruş savunma. Yükseldi, Jovetic'e geçti. Terste Samay var.
Ya topa vur zaten ya.
Müdahale rakibe dedi başkanı.
Beklerseniz de orada beklerseniz adam burada faul veriyor.
Serbest vuruş.
Çalmada bekliyorsunuz orada.
Jovetic
Bak.
bıraktı.
Yok faul vermiş.
Ayağına vurmuş. He.
Krstović'e Samay kullanacak.
Topa vurmadı ya. Hadi oğlum. Oyna lan.
Verdi burada 40-50 metrelik bir dribling Kerem'i buldu.
Bir daha Ferdi.
Kerem üstüne gitti rakibinin. Kerem çevirdi yerden Barış'ın arkasına Barış. Son anda müdahale etme çabası olmadı. Şimdi bir vuruş dışarıya. Yunus. Merih'ten çizgiye Mert Müldür.
Gireceksin abi.
Mert baktı içeriye. Yine çok kalabalıklar.
Gireceksin. Ayağına hakim adam
Sen iyi.
Arda.
girecek. O Arda ha.
Arda yerden Barış Alper.
Şut.
Dönsene oğlum orada. Niye dönmüyorsun sen?
Hakan'a geniş alıp Hakan, Arda üçlük döndü. Arda vurdu. Savunmadan döndü, atak devam edecek.
Dönüşü çok iyi harbiden ha.
Mert baktı içeriye. Mert çevirdi, tehlikeli.
Abi ne diyorsun lan? Önüne kalecinin dibine atıyorsun gözünü seveyim ya.
Geldi Ömer abi.
Barajdaki oyuncuları uyardı Daniele Chiffi, dakika 25.
Ha hamur için.
İki kadife ayak, iki kaliteli ayak. Hakan ve Arda topun gerisinde.
Ben o zaman Arda'ya orta yaptırırım. Burada gol olmaz, açısı çok dar. Arda'nın orta yapması lazım.
Merih içeride, Abdülkerim içeride, Mert Müldür içeride, Orkun
Öyle de olacak.
Ha Arda olacak gibi duruyor ama.
içeride. İşaret geldi. Arda yaptı ortayı, geçmedi Mert'e.
İyi orta. Sert, güzel ortaydı.
Yıldırım'la sahadayız ikinci yarıda.
Arkadaşlar ikinci yarı başlamak üzere. Bertuğ Yıldırım girdi. Babama Bertuğ Yıldırım'ın nerelerde oynadığını anlatıyordum.
Arda Güler ve ikinci yarı başlıyor.
Sarıyer'den Hatay'a geldi.
Başarılar Türkiye.
Hatay'dan Ren'e gitti.
Başarılar çocuklar.
Ren'den Getafe'ye transfer oldu.
Gecenin sonu 3 puan olsun, galibiyet olsun.
Sarıyer'den bak. Sarıyer'den.
Mert.
İyi futbolcuyu Sarıyer'den de buluyorlar. Her yerden buluyorlar.
Orkun.
Ya.
Yine Hakan Çalhanoğlu. Orkun baktı kaleye. Orkun! Dikiç. Dikiç.
Ha, şut değil de üstüne gitti.
İyi vurdu ya.
Üstüne gitti.
Çok etkili vuramadı Orkun.
Üstüne gitti lan. Abi bu kaleciler bize mi bir şey geliyor ya?
O ya vurdun mu olur abi.
De oyunu kalabalık takımlara karşı da şutla denemeli.
Üstüne gitti. İyi vuruş fena değil ama.
Doğru.
Yunus ceza sahasına girdi.
İn oğlum sıfıra. İn sıfıra.
Yunus dokundu.
Evet, kes ayağına gol.
Yunus çevirdi.
Dışarı kesemiyor. Kalecinin üstüne kesiyor ya.
Çok iyi dribling.
Ya gözünü seveyim götürüyorsun da oraya mı kesen ya?
Muazzam bir hızlı hücum yerleşmeden nasıl tehlikeli oldu?
Evet. Yerleşmeden pozisyon bu. Yerden Hakan iyi paslaştık. Hakan nefis paslaştık.
Çok iyi.
İçeriye tehlike. Orta Bertuğ'a geçmedi. Arda Güler. Hatamız devam edecek. Şimdi Orkun'a. Orkun sakladı döndü. Abdülkerim. Abdülkerim şut denedi.
İyi şut ama.
Orkun, Hakan içeride. Orkun sever bu açıları geçti. Orkun Kökçü direkt. İkinci pozisyon.
Aa, kes ulan! Allah ulan git ya Allah'ım ya Rabbi ya nasıl atamıyorsun onu ya?
Boş kaleye atamadı.
Boş kaleye atamadın ya gözünü seveyim ya Arda ya.
Olmadı. Ama olacak. Arıyoruz, yok diyoruz, istiyoruz.
Bulamadığımız pozisyonları şutlardan
Gol.
Yine aldı Arda. Hakan bomboş. Arda verdi Hakan'a.
Şut.
Hakan, Hakan, Hakan.
Arkadaş adamların orasına burasına deyip duruyor.
Savunma. Arda. Sakladı Arda. Arda verdi Ferdi'ye. İçeride kalabalığız. Ferdi topuk pası. Kerem ceza sahası. Geçemedi rakibini Kerem. Çok kalabalıklar direniyorlar. Şimdi ceza sahasına Marušić.
Oo.
Dışarıya.
Adam topu tutamadı. Tutsaydı
Out dedi
Tutsaydı canım
var ya.
yardımcı.
tutsaydı.
Offside var mı diye baktım. Top durmadı.
Out olsaydı.
Marušić. Aldı topu Kenan. Kenan Yıldız gidiyor.
Git oğlum.
Kenan. Kenan verdi pasını Arda'ya. Arda Güler. Döndü terse Hakan. Kontrol Hakan Çalhanoğlu. Kapandılar yine Hakan'ın yere. Şimdi Kenan. Kenan çevirdi.
Gol. Ulan zorla o bile girmedi ya.
Ne lan?
O bile girmedi ya. Ulan direğe çarpıyor girdi lan.
Direğe çarptı diyorsun değil mi?
İrfan Can Kahveci.
He ya.
Kapıyı kırdık, içeri.
Lan o bile girmiyor arkadaş ya. Ulan adamları
Kenan vurdu.
Kenan vurdu.
direkten döndü Kenan şutu.
İrfan tamamladı.
Bak diyorum ya sen kalbi temiz adam mısın? Kenan dedi. Sabahtan beri Kenan dedi Kenan.
Evet abi. Adam beyin gibi adam, dev gibi adam.
Adam aldı.
Nerede vuruyor sen görmüyor musun?
Yalnız orada Hakan Çalhanoğlu'nun bir pası var. Şöyle ayağının üst dışıyla müthiş pas verdi
Ha.
69'da giriyoruz içeri.
orada.
Kırıyoruz kapıyı.
Kenan adımını sahaya attı. Golü yaptı vallahi. Yani golün %70'i Kenan'ın.
Arda baktı terse. Döndü kaptırını.
%20'si Hakan Çalhanoğlu. Bak Hakan Çalhanoğlu'nun pasına bak.
Hakan kontrol.
Ayağının üstüyle bak nasıl veriyor bak.
Kenan'dan koşu.
Bak şurada gördün mü?
Aha.
Hakan'dan pas.
Bak çocuk o da iyi deldi.
Kenan vuruşu direkt İrfan.
En kolayını İrfan yaptı. Boş kale.
İrfan Can Kahveci.
İnşallah offside yoktur.
Aslında kaleci parmağını dokunmasa direkt giriyor.
Yok geriden geliyor. Yok offside.
Onda Bertu var. Zeki baktı içeriye. Kenan da geldi yerden.
Kenan boş. Kenan hadi be.
Kenan vuramadı.
Kenan var ya adam darma duman etti vallahi.
Tempomuzu yükseltti. Golümüzü hazırladı Kenan Yıldız.
Çünkü istekli tempolu girdi oyuna.
Jankovic. Adam şimdi 4 kişiyle geçiş hücumu.
At hadi hadi. Ha. Hadi lan.
Hızlı çıkıyoruz İrfan. Sağda pas istiyor. Orkun bıraktı. Haydi çocuklar. Arda bomboş.
Arda'ya la oğlum hızlı oyna. Dön bu tarafa.
Arda.
Dön oğlum 19'a ha.
Sakladı Arda. Verdi.
Şut.
Bertu. Arda'dan koşu.
O hadi be. Geçse var ya.
Geçmedi. Bertu. Bertu Yıldırım dışarıya.
Geçse yalnız pası doğru güzel düşündü. Arda'ya geçmedi.
Samsun şu anda muhteşem bir şov yapıyorlar.
Biraz yavaş.
Yeniden aldı Arda. Önü kapandı Arda.
Ya Arda.
Pası geçmedi. Arda bastı, aldık topu.
Bak bak. Hakem ya yemin ediyorum hiç
Faul kararı var.
Arda'nın ikinci hamleleri yapıyor, sarısı var.
alakası olmayan yerde faul veriyor adama ya.
Orkun çevirdi. Vuruş! Çok güzel bir ataktı.
Lan be. Çok iyi geldiler var ya.
Şiir gibi bir ataktı, dışarıya gitti.
Rakibe çarptı.
Savun bıraktı. Gol olsun! Olmadı.
Uy. Oğlum.
O da olmadı.
Sen gol mü zannettin?
Vallahi abi nasıl?
Zeki bitir şu işi
Ya
Adam
Zeki.
orada nasıl gol atamaz?
savunma oyuncusu.
Rahatlayalım.
Oy.
Asiste gitti İrfan.
İrfan orada keşke sen vuraydın.
Zeki'nin vuruşu savunma.
Yo, güzel bıraktı da adamlar. Karadağ bugün çok iyi oynuyor kendi çaplarında.
Stresli anlar devam ediyor Montella için. Hala maçın içinde Karadağ.
Bu kadar istekli olmazdı. Sonradan giren adamlar da istek oluyor bazen.
Kenan Can da çok da diri zaten.
Çok istekli oluyorlar. Oyunu değiştireceğim ben diyerek.
Keza Benfica'da Kerem de her maç oynuyor. Lejyonerlerimiz bu sene gayet iyiler. Ömer abi liglerinde her biri.
Yalnız tabii her maçtan ders çıkarmak lazım.
Evet arkadaşlar son bir dakika.
Kanat savunmasını aşamadık bugün yani.
Evet.
Bence dakika 5 oldu uzatmalar.
Şutlarla, bu kadar baskıya rağmen yani.
Ufak bir tartışma olmuştu.
Hakan, Kaan,
Biraz top çevirirsek bitirecek maç.
Kenan.
Bitti maç.
Son düdük geldi, 3 puan bizim.
3 puan aldık. Hak ettiğimiz 3 puan.
Türkiye 1, Karadağ 0.
Çok iyi.
Zor oldu, güç oldu ama çok güzel oldu.
Samsun tribünleri müthişti.
Liderliğimiz sürüyor Samsun'a. Lider geldik, lider dönüyoruz.
Ellerine ayaklarına sağlık. Aynen grup lideriz şu an. Uluslar Ligi'nde. Kenan ikinci yarı oyunu değiştirdi.